Yeniden merhaba. Hafta sonu kripto para piyasası stabil geçti. Volatilite azdı, fiyat oynaklığının az olduğunu gördük. Aslında yeşil bir tablo var. Piyasa biraz daha düşüş bekliyordu. Bir hafta sonu hacim azlığıyla birlikte düzeltmeler gelebilir mi diye bekliyorduk ama hayır, kripto para piyasası destekler üzerinde iyi dayanıyor. Dirençleri kırmaya uzak olsak da satış baskısını yenemesek de düşüş görmedik. Hafta sonu ilk 200 içerisine bakıyorum. En fazla yükselenler, öne çıkanlar neler olmuş? Yine meme coinler, yani şaka kripto paraları. Tekrar şaka kripto paralarının devri başlıyor mu? Bununla birlikte Solana ve daha sonra Ethereum'da fiyat yükselişleri olabilir mi? Bu hafta bunu takip edeceğiz. Çünkü meme coinler üzerinde işlem gördükleri zinciri, blockchain ağının kendi kripto parasını da yükseltme eğiliminde oluyorlar. Transfer ücretleri onlarla ödendiği için Solana geçmişte bu sayede çok yükseldi. 1inch Network'ün de kripto parası 1inch'in yükseldiğini gördük. Onlar da Solana ağında entegre oldular. Geçtiğimiz ayın sonundan itibaren, aslında bu ayın başı da diyebiliriz, Solana ağında da 1inch'te işlem yapılıyor. Bunun zaten birkaç ay öncesinden haberi gelmişti. 1inch grafiğine baktığımız zaman da bir yükseliş kanalında devam ediyor. Şu an direnç seviyesinde 0.2 dolarlardan yine reddediğini ve yükseliş kanalında devam ettiğini görüyoruz. Uniswap'ta da yükseliş var. Uniswap zaten çok uzun süredir Solana ağında işleme izin veriyor. Genellikle meme coin'leri görüyoruz. Bakalım. Ama bu hızlı yükselen meme coin'ler hafta başladıktan sonra da en fazla düşenler listesinde kendine yer bulacaktır. Ripple ve Ton'un da çok fazla konuşulduğunu görüyoruz. Ton kısmına haberlerden bakacağız. Ripple için de geçtiğimiz hafta SEC ile davalarının sona ermesi, 2.2 dolar desteğinin üzerinde kalması yatırımcıların dikkatini çekmişti. Bitcoin'in Türk lirası olarak değeri 4 milyon 331 bin lira. Güzel. Şimdi Amerikan doları olarak baktığımız zaman kritik 109 bin dolar direncinin üzerinde tutunamadığını görüyoruz. 110 bin dolar seviyelerinin üstüne kadar çıkmış ama hızlı bir şekilde tekrar 107.250 dolar seviyelerine kadar düşüş gerçekleştirmişti. Hafta sonu da yine küçük bir yükseliş trendiyle 108.865 dolardan şu an işlem görüyor. Bizim için yine 107.250'ler üzerinde kalması ve yükseliş trendini devam ettirmesi önemli olacak. Ama asıl kırması gereken direnci, ki oradan satış baskılarını yenebilecek mi göreceğiz. 109.000 dolar üzerindeki seviye. 109-110 bin dolar arası bölge. En son 10 Haziran'da gördüğü seviyelerin üzerine çıkmaya çalışacak. Ondan sonra hedefi de yeni bir zirve olur tabii. Ethereum için söylediğimiz destek seviyesi nokta atışı çalıştı diyebiliriz. Tekrar kuvvet aldığını, 2475 dolara kadar inip oradan kuvvet alıp Bitcoin ile paralel bir yükseliş eğrisi içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Güzel.
Solana için aynısı geçerli değil ama Solana 148 dolar seviyesinden düşerek 145 dolarlara gelmişti. Yükseliş trendinin kırıldığını gördük. Tekrar yükseliş trendinin üzerine çıkmaya çalışıyor ama bu sefer trendin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bakın burada 152 dolar seviyelerinden red yemesi ve yükselişinin biraz baskılanması söz konusu. Ama şu meme coinlerde gördüğümüz hızlı yükselişler bizi Solana yükselişlerine de götürebilir. Yine haberlerde de Solana'ya da değineceğiz. 5 dakikada kripto para gündemi deyip geçmeyin. Oldukça fazla içerik var içinde. Ripple yükseliş trendinde devam ediyor. 2.2 doların üzerinde tutunması, haftaya bu şekilde başlaması gayet güzel. Altcoin'lerden Sky'ı da göstermek istiyorum. Bakın bir dikdörtgen oluşmuş. Bu tarz formasyonlar geldiği zaman başladığı gibi devam etmesi beklenebilir. Yani bir düşüş sonrası tekrar yükseliş mi göreceğiz ama bir düzeltme görecek miyiz? Destek dayanamazsa bu bizim için önemli olacak. Ton bugün en fazla konuşulan altcoin'lerden bir tanesi çünkü Ton coin tutarak Birleşik Arap Emirlikleri'nden vize elde edebiliyorsunuz. 10 yıllık bir altın vize veriliyormuş. Sadece 3 yıl boyunca ton coinlerinizi stake etmeniz gerekiyor ve belli bir işlem ücreti var. Bununla birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nden <laughs> vize alabiliyorsunuz. Bitcoin transferleri de gündemde. 14 yıldır hareket etmeyen bir cüzdandan başka bir cüzdana aktarım olduğunu konuşmuştuk geçtiğimiz videoda. Yine 8.6 milyar dolarlık Bitcoin transferi gerçekleştirildi. Bu da bir satış göstergesi değil çünkü yine başka bir cüzdana çekildi. Uzun süreli yatırımcılar kripto paralarını daha güvende tutmak için cüzdan değişikliği yapabiliyorlar. Solana'dan bahsedeceğim demiştim. Bitcoin'de olduğu gibi Solana'da da uzun süreli yatırımcıların sayısı gittikçe artıyor. Uzun süreli yatırımcıların artması fiyatın önümüzdeki dönemde yükselişini bekleyen kişilerin sayısında artış olarak gözüktüğü için Solana'da da fiyat hareketliliği bekleniyor. Özellikle 170 dolara tekrar çıkabileceği haber sitesinde yer almış. Şimdi Solana'ya baktığımız zaman tabii 151 dolardaki bu gördüğünüz trendi kırması gerekiyor. 171 dolara gitmeden önce son dönemdeki bakın lokal zirvesi 157 dolar üzerine çıkacak. 160 dolarlara kadar çıkmıştı ama tutunamamıştı. Daha sonra bakalım 170 dolar seviyesini görebilecek mi? 11 Haziran'da bir deneme gelmişti ama sonrası kademeli bir düşüş. Şimdi önümüzdeki hafta tabii altcoin'lerde kritik seviyeleri bekleyeceğiz ama global verilere baktığımız zaman Trump ve Elon Musk arasındaki kavganın nasıl devam ettiği de önemli. Elon Musk gerçekten American Party'yi kurabilecek mi? Amerika Parti ile ilgili gelişmeler devam ediyor. Bakalım yeni bir parti mi gelecek? Neler söyleyecekler? Yine birbirleriyle ilgili kripto paraları nasıl etkileyecek? Ama asıl önemlisi Trump ve Fed Başkanı Powell arasındaki gerginlik. Trump Fed'den faiz indirimi beklentilerini yeniliyor. Piyasa ne kadar Eylül ayında beklese de Trump bunu daha erkene çekmek için gayet ısrarlı.
Bakalım buradaki gerginlik de nasıl devam edecek? Fed Başkanı bir yanıt verecek mi? Videonun bugünlük sonuna geldik. Haftayı da birlikte kapattık. Önümüzdeki hafta bakalım kripto paralardaki gelişmeler, önemli haberler, fiyat değişimleri, analizler nasıl olacak? Yine birlikte takip edeceğiz. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.